Buyurun Bülent.
İsterse Bülent Bey yarım kalan yeri.
Bülent Bey, Bülent Bey daha önce konuyla ilgili, yani kendi grubu adına yaptığı konuşmayı yapmadı. Bu konuda bir değerlendirme yaptığı için buyurun Sayın Kaya.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Evet, bir buçuk ay oldu. yetmiş beş yıllık bir işgalin, on yedi yıllık bir ambargonun sonucunda gelen bir buçuk aylık kanlı bir vahşet ve tüm dünyanın gözü önünde maalesef bir halk soykırıma uğramaya devam ediyor. on üç binden fazla insanımızın hayatını kaybettiği, otuz binden fazla çocuk, hasta, yaşlı, genç insanın yaralandığı bir süreci maalesef hep beraber izlemeye devam ediyoruz. Hastaneler, ibadethaneler, okullar, masum insanlar, hamile kadınlar, bebekler, çocuklar bombalanıyor. Dünyanın her yerinden vicdan sahibi insanlar İsrail'i lanetlemek, Filistin'e destek olmak için sokaklara dökülüyor. Ancak iktidar sahipleri ya alenen bu suça ortak oluyor, ya görmezden geliyor ya da sadece kınamak ve etkili sözler söylemekle yetiniyorlar. Bu noktada elbette makam sahiplerinin, iktidar sahiplerinin, devlet başkanlarının birbirini suçlayarak tencere dibin kara, seninki benden kara anlayışıyla birbirlerini suçlamayı bir tarafa bırakıp herkes kendi öz eleştirisini vermeli Filistin halkına ve dünya insanlığına. Her devlet kendi yaptıklarını ortaya koymalı. Dolayısıyla bu manada da biz batılı ülkelerin devlet yönetimi manasında sınıfta kaldığını, Birleşmiş Milletler'in, Avrupa Birliği'nin barışı tesis etmeyle ilgili hükmünü yitirdiğini zaten biliyorduk ama bu son olaylar da gözler önüne sermiş oldu. Dolayısıyla bu konuda özellikle sesini yükseltme, insanlık vicdanını haykırma noktasında diğer dünya liderlerinden ayrı bir yerde olan Sayın Cumhurbaşkanımızın elbette ortaya koymuş olduğu sözleri destekliyoruz, arkasında olduğumuzu ifade ediyoruz. Ama bir talebimiz de var Sayın Cumhurbaşkanımızdan. Birleşmiş Milletler ne yapıyor? Avrupa Birliği ne yapıyor? İslam ülkeleri ne yapıyor demekten vazgeçip ülke olarak onlara örnek olacak bir kısım adımlar atmamız lazım. Bu adım ilk başta İsrail'e savaş ilan etme adımı değildir. Oraya gelinceye kadar bir devletin yapması gereken çok önemli işler var. Terörist bir devletle uluslararası anlaşma olmaz. Terörist bir devletle ticari anlaşmalar olmaz. Terörist bir devletle diplomatik ilişkileri yürütüyor olmak da olmaz. Terörist bir devletten Ateşkes dilenmek de olmaz. Dolayısıyla ilk önce diplomatik ilişkilerimizi gözden geçirme ile ilgili bir talebimiz olmuştu hükümete. Ancak bu yerine gelmedi. Ticari anlaşmaları sona erdirin dedik. Hala ticari anlaşmalar devam ediyor. Askeri üsleri kapatın dedik. Hala askeri üsler kullanılmaya devam ediyor. Bu ve benzeri konularda hükümeti suçlamak için söylemiyoruz. Ama hükümetimizin diğer dünya ülkelerinden daha etkili adımlar atabilecek bir müktesebatı var. Bu müktesebatı harekete geçirmek için söylüyoruz. İslam İşbirliği Teşkilatı toplandı ve onlarca ülke bir araya geldi. Sadece bir bildiri yayınlamakla yetindiler. Emin olun o bildiri bir kenara bırakıp o bildiri açıklamak üzere yapmış oldukları bütün harcamaları Filistin'e destek olarak göndermiş olsalardı o bildiriden çok daha anlamlı bir iş yapmış olacaklardı. Çünkü o bildiri herhangi bir sonuç doğurmadı. O bildirinin üzerinden günler geçmesine rağmen Gazze yıkılmaya devam etti. Çocuklar ölmeye devam etti. Hastaneler işgal edilmeye, bombalanmaya devam etti. Demek ki artık sözün bittiği yerdeyiz. Ülke olarak hassa, haysiyetimizi korumak kadar milli güvenliğimizi de koruma gibi bir durumla karşı karşıyayız. Dolayısıyla burada artık Türkiye'nin evet haklı bir şekilde bütün batılı ülkelere çağrıda bulunması önemli ve kıymetli ama aynı zamanda bütün İslam ülkelerine ve Avrupa ülkelerine de örnek olacak bazı devlet düzeyinde adımları atmamızın zamanı geldi, çoktan geçiyor diye düşündük. Saadet grubu olarak biz bir meclis araştırması istedik. Dedik ki bir komisyon kuralım. Bunlar gitsinler Gazze'de yerinde inceleme yapsınlar. Tam da savaşın başlangıcında ve en şiddetli olduğu dönemdeydi. Meclis İnsan Hakları Komisyonu dedi ki biz bir heyet gönderip gideceğiz. Bugün bekledik, yarın bekledik. En son yirmi Kasım diye bir tarih verdiler. Bugün yirmi bir Kasım, heyet hala gelmedi. Acaba buradan İsrail'e şöyle bir çağrıda mı bulunalım? Siz lütfen bu ateşkesi sağlayın da bizim milletvekilleri de oraya turistik bir gezi yapsın mı diyelim. Milletvekillerinin yapacağı şey savaşın tam da en çetin anında ter dökmektir. Yoksa bugün Katar ve Mısır ve İsrail arasında yürüyen diplomasiden sonra bir ateşkes sağlandıktan sonra bizim milletvekillerimizin gitmesinin bir kıymeti olmaz.
Buyurun.
Dolayısıyla bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızın nasıl Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Gazze'ye alınmamasına tepkisi haklı ve yerindeyse, Meclis Başkanımızın da bir an önce İnsan Hakları Heyetimizin Gazze'ye gidişiyle ilgili girişimlerde bulunmasını ve bunu temin etmesini bekliyoruz. Milletvekillerimiz gidecek şeklindeki bir yaklaşımın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yakışan bir tavır olduğunu ifade etmek etmediğimizi de buradan kayıtlara geçirmek istiyorum. Yine maalesef bu kadar üzücü hadise meydana gelmişken iki bin on yılında İsrail'e one minute dediğimiz zaman bizim ticaret hacmimiz bir milyar beş yüz doksan milyondu İsrail'le. Bugün dokuz milyara ulaştı. dokuz milyar dolarlık ticaret hacmi Gazze'de ambargo uygulanırken ve Gazze'deki işgal devam ederken arttı ve yaşandı. Onun için artık söz zamanı değil, icraat zamanı.
Buyurun. Buyurun, tamamlayın buyurun.
Dolayısıyla evet, Gazze ve Filistin'i yüreğimizi yakmaya devam ediyor. Ama ülkemizdeki tartışmalara da girmek istemiyoruz. Fakat bu konulara da kısaca girmemiz gerekiyor. Çözüm bekleyen onlarca problemimiz varsa ne hikmetse her hafta bir vesileyle anayasa tartışmaları gündeme getiriliyor. Beş sene sonra yapılacak bir seçimde uygulanacak elli artı bir sanki bu ülkenin çok acil bir konusuymuş gibi Sayın Cumhurbaşkanı tarafından dile getiriliyor. Sayın Cumhurbaşkanı seksen iki Anayasası için her fırsatta darbe anayasası demeyi seviyor. Evet, biz de bir darbe anayasası olduğunu düşünüyoruz. Ama göz ardı ettiği bir şey var. Cumhurbaşkanlığı seçimindeki artı elli artı bir seçilme kriteri anayasaya darbe döneminde değil, iki bin on sekizde AK Partili milletvekilleri ve ortakları tarafından yerleştirildi. Tıpkı Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurunun darbe anayasasıyla değil, iki bin onda AK Parti milletvekillerinin çoğunlukta olduğu bir parlamentoda yerine getirildiği gibi. Dolayısıyla
Buyurun.
buradan şunu sesleniyorum. Kendi şahsi ikbaliniz veya ihtiyaçlarınız için anayasa değişikliklerini gündeme getirmeyin. Bu ülkenin sivil bir anayasaya ihtiyacı var ama sizin yüzde kaç oyla seçilebileceğinize ve kayda hayat şartıyla iktidarınızı deve, devam ettirmeye dönük bir anayasa ihtiyacımızın olmadığını ortaya koyuyoruz. Siz gelin önce rafa kaldırdığınız bu anayasaya kendiniz uyun. Anayasanın hükmü ortada. Hala bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olması gereken bir milletvekili hakkındaki Anayasa Mahkemesi kararını görmezlikten geliyorsunuz. Anayasada Anayasa Mahkemesi kararlarının bütün yargı organlarını bağladığı ve görev ihtilaflarında Anayasa Mahkemesi'nin kesin olduğu ortada olmasına rağmen. Yine Ahmet Şık'la ilgili bir davada Yargıtay Genel Kurulu da Anayasa Mahkemesi kararlarına üstünlük tanıdığını ifade etmiş olmasına rağmen Türkiye'nin ihtiyacı kör topal da olsa önce bir anayasaya uyma ihtiyacı olduğunu söyleyerek.
Evet.